Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ esnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhzemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilâhe gayruhu. Ve eşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve resuluhu. Es-sâbiku ilel enâmi nuruhu ve rahmetun lil âlemîne zuhuruhu. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve ahfâdihi ecma'in. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullâhe teâlâ ve atî'ûh. Fekad kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-haccu eşhurun ma'lumat. Femen farada fîhinnel hacce felâ rafese ve lâ fusûqa ve lâ cidâle fil hacc. Ve mâ tef'alû min hayrin ya'lemuhullâh. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْهَاشِمِيُّ الْكَرِيمُ. Muhterem Müslümanlar, hac bir farize-i ilahiye. Rabbimize karşı bu farize-i ilahiyeyi yapma dersini Fahri Kainat Efendimiz'den öğrendik. Rabbimize karşı yaptığımız bütün kulluk vazifeleri gibi vazifemizin sonunda ona karşı minnet ve şükranlarımızı Rabbimize karşı arz ederiz.
Bize bu şehrahı açan, doğru yolda bize rehber olan, silinmez bir ad ve nam olarak gönüllerimize taht kuran Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a binlerce şükür olsun, teşekkür olsun, binlerce sena olsun. Namazın sonunda tahiyyatımızda bu ahdü peymanı yenileme manasında eşhedü en la ilahe illallah derken ismini Rabbimiz yaptığı gibi Rabbin ismine mukarin kılarak ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deriz. Ona selam çakar, temenna keser, teşekkürlerimizi ve senalarımızı arz ederiz. Aynen bunun gibi fiili vazifeden ibaret olan, bütünüyle hareketten ibaret bulunan hac farizesini eda ettikten sonra orada vicdanen duyduğumuz, kalp yönüyle doyduğumuz Allah'ın nimetlerine karşı cennete götürücü nimet, cemalden nikabı kaldırıcı nimetlerine karşı bu büyük vesileliğin teşekkürünü arz etmek üzere ayrı bir mesafe daha kat eder, Medine-i Münevvere'ye gelir, Fahri Kainat Efendimiz'i ziyaret ederiz. Zira bu bir kadir şinaslığın ifadesidir. İyiliğe karşı, ona karşı iyilikte bulunmanın, ihtiyacı olmadığı halde iyilikte bulunmanın ifadesidir. Sultana eldeki bir kaşık suyla hediye götürmenin ifadesidir. Bağında, bahçesinde diclelerin çağladığı Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a bir testi suyla gidip çoban armağanı, çam sakızı demenin ifadesidir. Ya Resulallah, gelişimize de getirdiğimiz şeylere de senin ihtiyacın olmadığı müsellemdir. Ama edep ettik huzuruna gelirken eli boş gelmekle. Sana salat ve selam getirdik. Ubudiyetimizle günahtan arınmış olarak huzurunuza çıkmaya çalıştık. Alınlarımızda bulunan parlaklığı kapatan günah lekelerinden arınmış olarak, gurren muhaccelin keyfiyetine perde olan şeylerden arınmış olarak huzuruna geldik. Bu bir kadirşinaslık ifadesidir. Fahri Kainat Efendimiz'e karşı bir hissi vefa ifadesidir. Öyleyse bunu terk etme cefa ifadesidir. Hazreti Muhammed Mustafa bak ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Men zâreni ba'de mevti fekennema zâreni fi hayati. Vefat ettikten sonra beni ziyaret eden, hayatımda ziyaret etmiş gibidir. Nasıl onlara şefaat edeceğim, ona da öyle şefaat edeceğim. Ve yine Hazreti Mustafa buyuruyor, Men zâre kabri vecebet lehu şefaati. Kabrimi ziyaret edene şefaatim vacip olur. Bir borç bilirim ona şefaat etmeyi. Ve yine Hazreti Mustafa buyuruyor, Men hacce ve lem yezurni fakat cefani. Hac edip de beni ziyaret etmeyen bana cefa etmiş, beni müteessir kılmış olur. Ve yine Muhammed Mustafa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Beyne kabri ve minberi ravdatun min riyadil cenneh ve minberi ala havdi. Minberimle mihrabım arası cennet bahçelerinden bir bahçedir ve benim minberim havzumun başındadır. Dünyada oraya gelen, mana cüralerini yudumlayan, ahirette havzumdan benim elimle kadeh kadeh içecek demektir. Fahri Kainat Efendimiz böyle buyurursa, kendini ziyareti vefanın ifadesi sayarsa, terki ziyareti cefa sayarsa, kalp ürpermeli ona karşı saygısızlıktan. Ben Kâbetullah'ı ziyaret eder de, oranın hatibini ziyaret etmeden nasıl dönerim? Ben Beytullah'ta namaz kılar da, imamla gidip selam çakıp tanışmayı nasıl ihmal ederim? Mümin bu türlü hafakan ve heyecanla dolu kalple Hazreti Muhammed Mustafa'nın huzuruna gider, selam verir ve ona dehaletini ifade eder. Allah cümleye nasip ve müyesser eylesin. Yola çıkan herkes bu aşk ve iştiyak içinde çıkar. Onun köyünün toprağına ayağını basan herkes cennette geziyor gibi bir hava kazanır. Arkadaşlarımızdan birisi vardı. Kendisine çok yakın olan birinin müşahedesiyle hem parlamenter olduğu bir dönemde Ravza-i Tahire'yi gördüğü ve Medine topraklarından içeriye girdiği zaman sultanın karşısında bana düşen şey budur diye bir işlek gibi yatıp yerlerde yuvarlandığını nakletmişti. Köyünün tozu toprağı günahkar vücuduma bulaşsın, tıpkı mezbelelikte yuvarlanan bir mahluk gibi diyerek azam derecede arzı tevazu ettiğini ifade etmişti.
Kuddusi bunu kendisine has güçle anlatırken o Medine izi tozu bu Kuddusi yüzüne tutiyadır sözüyle anlatır. Tozunu toprağına alayım, tutiya diye burnuma götüreyim, koklarken dünyada bundan daha tatlı bir koku yoktur diyeyim. Yunus bütün Anadolu'nun Hazreti Muhammed aşıkı sallallahu aleyhi ve sellem dertlilerin hissiyatına tercüman havası içinde arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni, sözüyle buna tercüman olmaya çalışır. Gerçek müminin iç aşk ve heyecanını ifade etmeye çalışır. Her yıl başı hacılar oraya gider. Gider yüzlerini gözlerini sürerler. Geride kalanlar da inkisar çekerler. Niceleri vardır ki kurbu huzura müşerref olurlar. Doğrudan doğruya iltifat görürler. Selam verir, selam alırlar. Oturur da orada sohbet ederler. Niceleri vardır ki bu âli meclis içine girer de la yuşka celisum sofrasından istifade ederler. Resul-i Ekrem'le konuşan, hemdem olup sohbet edenler arasında bulunduk ya Rabbi. Selam verip alanlar arasında bulunduk ya Rabbi. Eteklerimizi boş geriye döndürme. Etekleri mücevherlerle dolu olanlarla beraber bizi de haşr-ı neşr eyle. Ahmet Rufai Hazretleri, Fahri Kainat Efendimizin, Muhammed Mustafa Emced Efendimizin, kainatın iftihar tablosu şerefi Beni Adem Efendimizin şerefli torunu olarak, on iki tarikat imamından biri bulunarak, açtığı çığırda binlercesine Nur-u Muhammed'i intikal ettirme şerefiyle başı arş-ı kemalata ulaşmış olarak seksen doksan yaşında son haccını yaparken şerefli dedesinin huzurunda mahzun ve mükedder oturuyor. Belki de kendisine bir şifre gelmiş. Badem'a gelip ziyaret edemeyeceksin. Artık senin içinde rihlet bahis mevzudur. Ak saçlı insan, ak sakallı insan, ak alınlı insan, binlerce kirli alnı ak yapan büyük insan. Mükedder kalbiyle bir kere daha şöyle son olarak cemali ve kemalini yakazede görsem, o pamuk gibi ellerine kapansam, günahkar alnımı sürsem, dudaklarımı o tatlı eller üzerinde gezdirsem, ne olur sultana sultanlık, gedaya gedalık yakışır. Ya Resulallah lütfediver. O bu iç heyecan ve heyecanlarını yaşarken, Dilin tercüman olması mümkün olmayan bu manalara tercüman olmaya çalışırken birdenbire Ravza-i Tahire ihtizaza gelmiş gibidir. Kubbe başından aşağıya yıkılıyor gibidir. Demir parmaklıklar kalkmış da Ravza'dan pamuk gibi bir el Ahmet Rufai Hazretlerinin dudaklarına uzanmıştır. Alem cennet olmuştur. Hal cennet olmuş, devran cennet olmuştur. Doya doya öpmüş ve kendinden geçmiştir. Bu büyük bir lütuftu. Bu büyük bir ihsandı. Bu ihsana mazhar olan insan, bütün insanlığı başına bastırıp geçseydi revaydı ve sezaydı. Ahmet Rufai bunu yapacaktı. Büyük lütfa nail oldum. Başımı eşiğine koydum, sultanın kapısında büyük lütfa mazhar oldum. Başımı eşiğe koyayım da alem bassın geçsin, bunu cana minnet sayacağım. Kalktı başını Ravza-i Tahire'nin bir eşiğine koydu. Bilenler başka kapıdan geçtiler. Onu bilen ve tanıyanlar uzaklaştılar. Bilmeyenler başına basıp geçerken, oh ne güzel oluyor diyordu. O öpmeden sonra başı gururu böyle ezdirme. O öpmeden sonra hüccacın ayaklarının altında kalma ne tatlı ne hoş şeydi diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iltifat etmişti. Bir cemaat halinde iltifat-ı nebeviyi bekliyoruz. Huzuruna gidip de elini öpeceğimiz anı bekliyoruz. Bize verdiği Kur'an'ı dudaklarımıza götürüp başımızdaki taca sorguç yapacağımız anı bekliyoruz. Ve sonra bu uğurda başımızı yere koyalım. Bütün insanlık bassın geçsin. O lütuf karşısında bu hakaretin ne ehemmiyeti olur? Bu zillete dünden razıyız. El verir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölü gönüllerimizi ihya edecek bu iltifatta bulunsun. Hazreti Muhammed yolu iştiyak yolu, Hazreti Muhammed yolu aşk yolu, şevk yolu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolu gönüllere inşirah yolu ve itminan yolu. Bu zaviyeden bakınca neslimizin ne kadar şey kaybettiğini herhalde idrak ediyorsunuz. Aradaki boşluğu görüyorsunuz. Onu tanımayıp birbirine düşen insanların nasıl canavarlaştığına şahit oluyorsunuz. Allah'a hamd ve sena olsun. Onu bize bildirdi, gönüllerimize duyurdu, açtığı şehra içinde arkasında topladı. Yaptığımız şeyleri yaptık, Yapamadıklarımıza üzüldük. Bağışla ya Resulallah dedik. Muhafaza etme ey Allah'ın Habibi dedik. Seni alemlere rahmet için gönderdi. Şefaat ile ehlil kebaire min ümmeti dedirtti. Biz günahkar ve günahı kebair olanlara sen şefaat eyle diye arkanda kemerbeste-i ubudiyet içinde duruyor. Dualarına amin diyor. Elimizden tutacağın anı bekliyor. Arş-ı kemalata yükselteceğin dakikaları bütün şevk ve iştiyakla intizar ediyoruz. İki üç asrı perişan ve sergerdan, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın gurren muhaccelin ümmeti, başı secdeli, kalbi heyecanlı ümmeti, uzatıp da ellerinden tutacağı anı beklemektedir. Üzerlerine ve yüzlerine nazarı merhamet ve mürüvvetle bakacağını beklemektedir. Baktığı an içimiz yunacak, yıkanacak, tertemiz kimseler olarak Ahmet Rufai Hazretleri gibi kurbu huzuruna yükselme havasını iktisap etmiş olacağız. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri, İslam'ın son karakolu, günlerini uyku içinde geçiren şu asil ve necip milleti ve mileli İslamiye'yi kendilerine şu Müslümanlığın daidar olduğu asırda büyük vazifeler terettüp ettiği anda yardımcı olup ikaz eylesin. Hakiki vazifelerini müdrik kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ فَمَنْ تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَنْ تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. بارك الله لنا ولجميع المؤمنين. آمين. الحمد لله. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته Yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Varda Allahümme anis Sıddık Ebi Bekr vel Faruk Ömer ve Osman ve Ali radıyallahu anhum ve anis sittetil bakiyetil aşeretil mübeşşere ve anis sahabeti ve tabi'in el ahyar minhum vel ebrar ve selleme teslimen kethiren ila yevmil haşr vel karar. Vahşurna ma'ahum bilütfike amin. Allahümme ansur men nesere din ve ansur men keda müslimin. Allahümme salli. İbadallah, Allah'ın kulları, İttakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı çok saygılı olun. Sizi yaratan, maddi manevi istikamet veren, doğru yolu gösteren, sırat-ı müstakime hidayet eden, imanla kalbinize itminan getiren, kainatı konuşturup kendisini anlatan, nefsinizde size kendisini tanıttıran Rabbinize karşı çok saygılı olun. Rabbinizin himayesine girin, Rabbinize itaat edin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın getirdiği esasatı yaşamakla, istikamet içinde bulunmakla, keza ihsanın en genişiyle emrediyor. Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o gördüğünü bildiriyor ve sizi görüyor ya, binlerce tarrakalarla mevcudiyetini ölmemiş kalplere, duyan vicdanlara duyuruyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda şehbal açması istikametinden, mal ve canın pazara sürüldüğü bir dönemde, varınızı yokunuzu yakın daireden başlayıp sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِيِّ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın en genişinden, açığından kapalısından, büyüğünden küçüğünden, bacağı ve saçağı saranından, henüz bir kısım kimselerin anlamadığından, Dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, beşerin idrakının değil, sahibi Kur'an'ın, Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor, hayırhahlık yapıyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz, bir sürü eğri büğrü yol içinde, bir sürü zikzaklı yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız, emn-i eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.